Can I go to İncirli?
İncirli.
İncirli.
İncirli Cadde bura.
What?
Mey meydan.
Meydan.
Meydan. Halk meydan.
Center.
Ha, meydan bura. Bura İncirli.
Please. Alo. Yarım saate geleceğim ben.
Ya Türkçe konuşuyorsun.
Tam geliyorum şimdi. Adres soruyorum. Tam tam kapat. Hadi görüşürüz. Yes.
Türk müsün?
What?
Türk müsün?
No. I am yabancı. Abi benim param o.
Al.
Benim param benim.
Neredesin?
Buradayım. <laughs>
Birinin parası düşmüş buraya.
Benim param. Benim. Benim benim. Benim.
Hay Allah, ben de diyorum birisi düşürmüş parasını buraya.
<laughs> Limonatayı içerek yorumlarsanız eğer biz bunu tanıtım olarak yayınlayacağız. Siz bunu içerek yorumlayın, ben size özelliklerini anlatacağım. Türkiye'de nasıl bir fark olduğunu anlatacağım.
Abi markası falan yok.
Markası bizim kendi markamız var ama piyasaya sürmediğimiz için şu an marka yapıştırılmadı. Hindistan limonundan yapıldı tamamen. yüzde yüz C vitamini. Hindistan'ın neyi meşhur biliyor musunuz genelde? Deve, develer meşhurdur bilirsiniz. Hindistan'ın yüzde elli deve sidiğinden oluşmakta bu limonata. Kardeşim, kardeşim niye tükürüyorsun?
Mal mısın lan sen?
Kardeşim ne yapıyorsun? Doğal, do
Oğlum sen mal mısın lan? Limonata sidikle yapılır mı?
Kardeşim e, deve sidiği doğal deve.
Başlatma kardeşinden. Al şunu, al şunu.
Bak.
İşine bak.
Kapasite A V M nerede biliyor musun?
Kapasite?
Kapasite A V M.
Kapasite bak şuradaki tren köprüsü var ya solda.
Hı hı.
Solda.
Bu karşı tarafta mıydı, bu tarafta mı?
İşte köprüden karşıya geç. Şu
Ne oldu ya bunlara? Aa, kan akmış.